Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Araf suresinin yüz altmış dördüncü ayeti kerimesine gelmiştik. yüz yetmiş birinci sayfadayız. Ve iz galet, hani demişti, ümmetun minhum, onlardan bir topluluk, yani İsrail oğullarından bir topluluk. Lime te'izûne kavmenillâhu muhlikuhum. Allahu Teala'nın helak edeceği bir topluluğa neden e, te'izûne öğüt veriyorsunuz? Te'izûne. Ev muazzibuhum azaben şediden, veya Allahu Teala'nın onlara şiddetli bir azapla azap edeceği bir topluluğa neden öğüt veriyorsunuz? Kalu, dediler ki ma'ziraten ila rabbikum, e, Rabbinize karşı bir e, mazeret olsun diye, yani bir mazeretimiz olsun diye. Ve leallehum yettekûn, ve umulur ki sakınırlar diye öğüt veriyoruz dediler. Ve zkur, hatırla eyyüher rasul, ey peygamber, hine, e, o zamanı ki kânet cemaatun minhum, onlardan bir topluluk, tenhahum an hâzel münker, e, diğerlerini bu münkerden, hani cumartesi günü avlanma yasağını çiğniyorlardı da, işte o e, günahtan, o isyandan ne yapıyorlardı? Onları nehyediyorlardı ve e, tuhazzirhum minhu, ve ondan onları sakındırıyorlardı. Fekalet leha cemaatun uhra, onlardan bir topluluk bunlara dedi ki lime e, tensahune cemaaten Allahu muhlikuha fi dünya bima irtekebethu minel maasi. Ya irtekebethu, yani işledikleri o isyan sebebiyle Allahu Teala'nın dünyada kendilerini helak edeceği o topluluğa neden nasihat ediyorsunuz? Ev muazzibuha yevmel kıyame azaben şediden, veya kıyamet günü şiddetli bir azaba uğratacağı o topluluğa. Kâlen nasihune, o nasihat edenler dediler ki nasihatuna lehum ma'zireten ilallah, yani onlara olan nasihatimiz Allah katında bir mazeretimiz olsun diyedir. Bi fi'li ma, evet, bi fi'li ma umirna bihi minel emri bil ma'ruf, ki bunu umirna değil de emerena diye söyleyebiliriz. Biz, bize onu emreden Allah, yani onu yapmayı emreden Allah, minel emri bil ma'ruf ve nehyanil münker, yani iyiliği işte emir ve kötülüğü nehiden bize bunu emreden Allah katında bir mazeretimiz olsun diye. Hatta la yu'a, evet, ta ki la yu'akhiduna bi terki zalik, yani bizi bunu terk etmekle hesaba çekmesin diye. Ve leallehum yentefi'une bil mev'ize, hem de belki de o öğütten faydalanırlar. Fe yukli'une amma hum fihi minel masiye, ve o içinde bulundukları işte o isyan durumunu ne yaparlar? Kaldırırlar. Yani bundan vazgeçerler.
Felemma nesu ma zukkiru bihi, o hatırlatıldıkları şeyi, kendilerine hatırlatılan şeyleri unuttukları zaman enceynellezine yenhevne anis su'i, onları kötülükten nehyedenleri kurtardık. Ve ehaznellezine zalemu bi'azabin beis, ve e, o zulmedenleri, kendilerine zulmedenleri ise ne yaptık? E, onları yakaladık. Ehazna, e, yakaladık. E, bi azabin beisin, kötü bir azapla yakaladık. Bima kanu yefsukun, yoldan çıkmaları nedeniyle. Tefsirinde şöyle diyor. Felemma e'rada'l usatu amma zekkerahum bihil va'izun, yani vaaz, yani öğüt verenlerin kendilerine hatırlattığı şeyleri, e, şeylerden o isyankarlar, bu usat nedir? Bu asiler yüz çevirince velem yekuffu, yaptıklarından vazgeçmeyince enceynellezine nehev anil münkeri minel azab, onları azaptan nehyedenleri kurtardık. Ve ehaznellezine zalemu bi'tidahim bis-saydi yevmes-sebti, cumartesi günü avlanarak, haddi aşarak kendilerine zulmedenleri ise yakaladık. Bi azabin şedidin, şiddetli bir azapla. Bi sebebi hurucihim an taatillahi, Allah'a itaatten çıkmaları ve ısrarihim alel masiye, ve o isyanda ısrarları nedeniyle. Felemma atev amma nuhu anhu. Evet, onlar e, o e, işte e, kendilerinden nehyedildikleri, yani yasaklandıkları e, şeyi e, ne yaparak, atev, onu yaparak haddi aştıklarında kulna lehum, onlara e, dedik ki e, kunu, olun, gradeten hasiin, aşağılık maymunlar olun dedik. Felemma tecavvezul hadde fi isyanillahi tekebburen ve inaden, onlar e, işte o e, kibirlerinden ve inatlarından nedeni e, inatlarından dolayı Allah'a isyan ile haddi işte aştıkları zaman velem yettaizu, ve öğüt almadıkları zaman kulna lehum, onlara dedi ki eyyuhel usat, ey asiler, kunu gradeten edilla, evet, aşağılık maymunlar olun dedik. Fekanu kema eradna, ve e, dilediğimiz gibi de oldular. Yani maymunlara dönüştüler. İnnemâ emruna li şeyin izâ erednâhu, biz bir şeyi dilediğimizde bizim emrimiz e, sadece en nekûle lehu kun feyekun. Sadece ol demektir. O da oluverir. yüz altmış yedinci ayet-i kerime ve iz teezzene rabbuke, hani evet, burada teezzene ne manasında? İlan etmek manasında. Hani Rabbin ilan ettiği zaman le yeb'asenne aleyhim ila yevmil kıyame men yasumuhum su'el azabi.
Yani kıyamet gününe kadar e, onlara, onları e, su'el azab, azabın en kötüsüne yesumuhum uğratacak kimseleri kendilerine göndereceğine dair. E, bakın e, bunu ilan e, etmişti. Hani hatırla bir zaman ki Allahu Teala bunu ilan etti. E, kıyamet gününe kadar onları azabın en kötüsüne uğratacak kimseleri kendilerine göndereceğine dair ilanda bulundu. Bunu ilan etti. İnne rabbeke leseri'ul ikab. E, şüphesiz Rabbin azabı süratli verendir. Ve innehu legafurun rahim. Ve şüphesiz o çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Tefsirinde şöyle diyor. Vezkur eyyuher rasul, hatırla ey peygamber. İz a'lemallahu i'lamen sarihan. Hani Allahu Teala açık bir ilan ile, bildiriyle onlara bildirdi ki la lübse fihi. Yani bu lübse şüphe demek. La lübse olunca şüphesiz yani. Şüphe olmadığının hangi konuda? Le yusallitanne, musallat edeceği konusunda. Yani şüphe yoktur ki onda o kesinlikle musallat edecek alel Yahud, Yahudilere kimleri musallat edecek Allahu Teala? Men yudilluhum, onları rezil edecek kimseleri ve yuhinuhum, ve onları alçaltacak kimseleri, aşağılayacak kimseleri fi hayatihimi dünya, dünya hayatında ila yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar onları alçaltacak kimseleri kendilerine göndereceğini açık bir şekilde Allahu Teala bildirdi. İnne rabbeke, muhakkak ki senin Rabbin eyyuher rasul, ey peygamber, le seri'ul ikab, cezası süratli olandır, limen asahu, ona isyan edenlere. Hatta innehu kad yuaccilu lehul ukubete fid dünya. Hatta öyle ki o cezayı Allahu Teala dünyada da acilen, yani peşinen verir. Ve innehu legafurun, ve o muhakkak ki gafurdur. Evet, şu ra yaptık bunu. Li zunubi men tabe min ibadihi, yani kullarından tevbe, günahlarına tevbe edenlere bağışlayıcıdır. Rahimun bihim, ve onlara merhametlidir. yüz altmış sekizinci ayeti kerime e, ne diyor? Ve katta'nâhum fil ardı ümemen. Onları, yani Yahudileri yeryüzünde ne yaptık? Katta'na, parça parça kıldık. Ümemen e, yani milletlere, topluluklara e, böldük. Minhumus salihune, onlardan salih olanlar vardır. Ve minhum dune zalik, ve e, bunun ötesinde, yani bir kısmı da bundan aşağıdır. Ve belevnahum, onları ne yaptık? İmtihan ettik. Bil hasenati, iyiliklerle, ve seyyiati, ve kötülüklerle, leallehum yerciun, umulur ki dönerler e, diye. Evet, tefsirinde şöyle diyor.
Ve ferraknahum fil ard, onları yeryüzünde fırkalara böldük. Ve mezzaknahum fiha tavaif, ve topluluklar halinde onları parça parça kıldık. Bade enkanu müçtemi'ine, yani onlar toplu e, haldeyken, e, yani önce toplu haldeydiler ama onları böldük. Minhumus salihune, onlardan salih kimseler vardır. El kaimune bi hukukillah, Allah'ın hukukuyla kaim olanlar, yani onunla hükmedenler ve hukuku ibadihi, ve kullarının hukukuyla kaim olanlar vardır. Ve minhumul muktesidun, onlardan orta yolu tutanlar vardır. Ve minhumul musrifune ala enfusihim bil maasi, ve e, isyanlarla nefislerine karşı israf edenler, yani haddi aşanlar vardır. Ve ihtebernahum bil yusri vel usri, onları kolaylıkla ve zorlukla sınadık. E, recaen en yerci'u ammahum fihi, yani e, o üzerinde bulundukları e, durumdan dönerler umuduyla diyor. yüz altmış dokuzuncu ayeti kerime e, ve e, önce ayet-i kerimeyi okuyoruz. Fehalefe min ba'dihim halfun. Evet, onlardan e, sonra onların yerine e, birileri geldi. E, Verithul kitabe, yani bir e, nesil, bir takım kimseler geldiler. Kitaba varis oldular. Ye'hudûne arada hâzel ednâ. E, ve ne yapıyorlardı? Şu yehudûne alıyorlardı. Arada menfaatini, malını, hâzel ednâ, e, şu değersiz dünyanın malını alıyorlardı. Ve yekulûne, ne diyorlardı? Seyuferu lena. E, evet, bağışlanacağız nasıl olsa diyorlardı. E, ve in ye'tihim aradun misluh, e, onun gibi bir, e, onun misli gibi bir şey gelse, bir mal gelse, onu da ye'huzuhu, ye'huzuhu alıyorlardı. Elem yu'khaz aleyhim mithakul kitab, e, ki onlardan alınmamış mıydı? Mithakul e, kitap, e, yani e, kitapta bir söz alınmamış mıydı? En la yekulu alallahi illel hakka. Yani e, Allah'a karşı haktan başka bir şey söylemeyeceklerine dair. Ve derasu ma fihi, e, ve e, onun içindekini okumamışlar mıydı? Ve darul ahiretu, ahiret yurdu, hayrun lillezine yettekun, sakınanlar için daha hayırlıdır. Efela ta'qilun, akletmez misiniz? Akıl erdirmez misiniz? Tefsirinde şöyle diyor. Fecâe min ba'di haulâi ehli sev'in yehlufunehum. Evet, bu kötülük edenler, bu isyan edenlerden sonra Yehlufunehum, onların yerine e, birileri geldi. Ehedut tevrate min eslafihim. Öncekilerden Tevrat'ı aldılar. Yakrauneha, onu okuyorlardı. Ve la ya'melune bima fiha, İçindekilerle amel etmiyorlardı. Yehudune meta'ad dünya er-redi. Redi ne? Değersiz demek. Değersiz dünya malını alıyorlardı. Rüşveten li tahrifihim kitaballah. Allah'ın kitabını tahrif etme karşılığında rüşvet olarak. Vel e, ne karşılığında? E, vel hükmü bi gayri ma enzele fihi. Yani unzile diyelim. Onda indirilenin e, işte dışında, yani onda indirilene muhalif e, hükmetme karşılığında. Ve yumennune enfusehum, bu yumennune kuruntulara e, kaptırmak. Yani e, ne yapmak? Temenni etmek, tevehhüm etmek. Yani e, umuyorlardı nefisleri için e, ne, nasıl bir kuruntuyla umuyorlardı? Bi ennallâhe, Allah'ın seyagfir lehum zunubehum. Yani günahlarını bağışlayacağını e, işte temenni ediyorlardı. Böyle bir kuruntuya kapılıyorlardı. Ve in ye'tihim meta'un dünyeviyyun zehidun, yani az bir dünyevi bir fayda bile gelse ye'huzuhu merreten ba'de merretin, yani defalarca sürekli e, onu alıyorlardı. Elem ye'hudullahu, Allah almadı mı? El uhude, ahitler vel mevasik ve sağlam sözler almadı mı? Ala haulâi, e, bunlardan ella yekulu alallahi illel hakka dune tahrifin e, ev tebdilin. Yani onu değiştirmeyeceklerine ve e, tebdil etmeyeceklerine dair, yalnız hakkı söyleyeceklerine dair sağlam söz e, almadı mı e, diyor. Velem yekun, e, evet, terkuhum lil ameli bil kitabi an cehlin, e, onların kitapla amel etmeyi terk etmeleri cehaletlerinden değildi. Belkâne alâ ilmin, bilakis e, bilgiye dayanıyordu. Fakat kara'u ma fihi, onda olanı okumuşlardı ve alimuhu, ve onu e, biliyorlardı. E, fe e, dolayısıyla zembuhum eşeddu, günahları çok daha şiddetliydi. Ve darul ahire, ahiret yurdu, ve ma fid daril ahire, e, ki e, o ahiret yurdunda e, min naimin daimin, e, yani o daimi nimetler hayrun min zalikel meta e, metaiz zail, bu geçici e, bu dünya faydalarından daha hayırlıdır. Lillezine yettekûnallâhe, Allah'tan sakınan kimseler için imtisali evamirihi, emirlerine tutunarak ve içtinabi nevahihi, yasaklarından sakınarak. Efela ya'kulu haulâillezine ye'kulûne hâzel metâ'az zehîde, Yani bu azıcık dünya metaını e, alan kimseler akletmez mi? Ennema e'addehullahu lil muttakine fil ahireti hayrun ve ebka. Yani Allahu Teala'nın takva sahiplerine ahirette hazırladığı şeylerin daha e, hayırlı, daha sürekli, yani daha kalıcı olduğunu akletmezler mi diyor. yüz yetmişinci e, ayet-i kerime وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ, o kitaba tutunanlar, e, yani sımsıkı sarılanlar ve ekamus salate ve namazı ikame edenler var ya, inna la nudi'u ecrel muslihin, biz ıslah edenlerin e, çalışmalarını zayi etmeyiz. Evet, vellezine yetemessekune bil kitab, e, kitaba sarılanlar ve ye'melune bima fihi, ve içindekiyle amel edenler ve yukimune salate, namazı ikame edenler, bil muhafazati ala evkatiha ve şurutiha ve vacibatiha ve süneniha, yani onun vakitlerini, şartlarını, işte vacibatiha, gereklerini, yani e, farzlarını ve süneniha ve sünnetlerini koruyarak o namazı ikame edenler, seyucazihimullahu ala e, a'malihim, amellerine karşılık Allahu Teala onlara mükafat verecektir. Vallahu la yudi'u ecre men e, e, evet e, ameluhu salih. Ameli salih olan kimselerin ecrini Allahu Teala zayi etmeyecektir. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faidelerinden, yani dersler, ibretler diyor. İza nezele e, azabullahi ala kavmin bisebebi zunubihim, yani Allahu Teala'nın e, işte azabı günahları nedeniyle bir kavme indiği zaman yencu minhu men kanu ye'murune bil ma'ruf ve yenhevne anil münkeri fihim. İçlerinden iyiliği e, emreden ve kötülükten nehyedenler ne olur? Yencu, kurtulur. E, ve burada ne diyor? Yecibul hazer min azabillah. Allah'ın azabından sakındırmak gerekir. Fe innehu kad yekunu e, rahiben fid dünya, e, ki bu dünyada e, ne olabilir? E, yani e, bir korku verebilir. Kema feale subhanehu bi taifetin min beni İsrail hine mesehahum kıradeten bi sebebi temerrudihim. E, yani işte e, onları e, o e, isyanları, temerrüt ne demek? İsyanları sebebiyle maymunlara mesehene meshetmesi, yani dönüştürdüğü zaman İsrailoğullarından e, bir taifenin yaptığı gibi. Yani ne yapıyordu? Onları bir taife uyarmıştı ama dinlememişlerdi. E, Naimü dünya Dünya nimetleri mehma beda ennehu azim, ne kadar büyük gözükse de fe innehu kalilun, e, yani o azdır, tafih, değersizdir. Bir canibi e, naimil ahireti daim. Ahiretin daimi nimetleri yanında o e, nedir? Değersiz, azdır. Eftalu amalil abdi ba'del iman. İmandan sonra bir kulun ve amellerin en faziletlisi ikametus salah, namazı ikame etmesidir. Li'enneha, çünkü o e, umudul emir, işlerin direğidir, dinin direğidir dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.